Merhaba, Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Batısöke Çimento hissesinin teknik grafiğini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Kanalımız yeni bir kanal. Desteklerinize ihtiyacımız var. Abone sayımız az şu anda. Beğen butonuna tıklayabilir, yorum yazabilir ve abone olabilirsiniz. Dedikten sonra incelememize devam edelim. Şimdi Batısöke Çimento hissesini ben daha önce alıp satmadım. Fakat özellikle takip ettiğim bir fon vardı. O da İstanbul Fon Kurumu içerisinde İPB olsa gerek. İPB fonu içerisinde sadece iki tane hisse vardı. Bir hissede Batısöke hissesiydi. Hatta endeksin çok ciddi düştüğü durumlarda bile kar eden nadir fonlardan bir tanesi İPB fonu idi. Çünkü içerisinde Batısöke Çimento hissesi var idi. Çok garip bir şekilde bu hissemiz her gün istisnasız yükselmiş. Hem de nereden nereye? 5. aydan itibaren 5. aydan itibaren bu hissemiz yükselmiş 9. ayın 17'sine kadar ve ondan sonra bir düzeltme yapmış. Muhtemelen taban taban gitmiş. 1, 2, 3, 4, 5 gün boyunca taban gitmiş. Sonrasında da yataya geçmiş. Yatayda çok cılız bir şekilde hareket ediyor. Yani yakınlaştırdığımız zaman bile bu çizgiyi görüyorsunuz. Yani çok kalın bir çizgisi dahi yok hissemizin. Üzerinde artık nasıl bir oyun mu var, spekülasyon mu var, nedir tam bilemiyorum. Ben işin o tarafında değilim. Ben işin sadece tekniğine bakıyorum. Tekniğine baktığımız zaman da bu hisse hakkında size bir şey söylemek istemiyorum. Yani niye istemiyorum? Hisse bugüne kadar zaten yükselişini yapmış. Sonra düzeltmesini de yapmış. Bu hisse düzeltmesini bitirdi mi? Yani şimdi bir bakalım bitirmiş mi? Geldik buraya. Yüzde kaç büyümüş? Bu hissemiz yüzde 329, yüzde 330 seviyesinde büyüme yapmış bu hissemiz. Yüzde 330 büyümeye nazaran yüzde kaç düzeltme yapmış diye bakalım. Şu seviye uygun olacaktır. Yüzde 46. Yani bu kadar büyümeye yüzde 46 Şey yapmış, düzeltme yapmış. Bundan sonra ne yapabilir? Bundan sonra ne yapabilir? İşte bundan sonra yapacağını burada görüyorsunuz. 1, 2, 3, 6, 9, 10, yani 20-30 gündür, yaklaşık bir aydır yatayda seyrediyor. Yatayda da zigzag da yapmıyor. Yani siz bu hisseyi alsanız şu anda satacak durumunuz yok. Satsanız yani karınız yok. Yani kaça alacaksınız bu hisseyi? Şimdi bakalım. Şunları bir kapatalım. Şunu bir kapatalım. Şimdi seviyeye bakalım. En düşük ve en düşük seviye. Kaçmış? 39 bu miktar. En yüksek seviyeyi bile vermiyor. Niye vermedi? Şuradan gözükecek, pardon. Evet. 49.94, 50.70. Yani en düşük seviyesiyle bugünün en yüksek seviyesi bu. Düne bakalım. Dün de 50.05, 50.65. Yani siz bu hisseyi tam tamına 50.05'te alabilmiş olsanız 50.65'te de satmanız gerekiyor. Bir de denk getirmeniz lazım. Yani en yüksek seviye ile en yüksek seviyeyi denk getirdiniz, aldınız, sattınız, kazanacağınız çok çok düşük bir rakam olmuş olacak. 0.60 kuruş sizin cebinize kalacak. O da dediğim gibi diple zirveyi yakalayabilirseniz gün içerisinde. O yüzden bu hisseye şu anda girilir mi? Bu hisseye şu anda girilmez arkadaşlar. Siz bu hissedeyseniz ne yapacaksınız? Yani bu hissedeyseniz ne yapacaksınız sorusunun cevabını ben veremem de. Neden? Çünkü ben sinyallere göre hareket eden birisiyim. Burada görüldüğü üzere pembe bir okumuz var. Bu ok var. Onun haricinde sarı çizgimiz var. İkisi farklı indikatörler. Sarı çizginin altına düştüğü zaman sat sinyalini bu indikatör vermiş oluyor. Aynı zamanda diğer indikatörümüz de burada pembe ok belirtiyor ve bize sat diyor. İki indikatör bize sat derken biz indikatörlerimizle inatlaşmayız ve burada bu hisseyi satarız. Bizim satacağımız seviyede ne olur? Yani şunun altı olmaz. 77-73'ün altına bırakmadan biz bu hisseyi satmış oluruz. Sattığımız zaman da burada büyük bir zarardan kurtulmuş oluruz. Yani sizin yapmanız gereken şey de bu olmalıydı. Umarım bizi izleyen arkadaşların yapmış olduğu şey budur. İzlemekteki sebepleri de umarım sadece hani alım seviyesi geldi mi diye bakıyorlardır. Alım seviyesi geldiği zaman da şu görmüş olduğunuz mavi ok gibi burada bir ok belirecek. O zaman alıma geçebilirsiniz diyebileceğiz. Tabii ki tavsiye bağlamında değil. Tamamen sizin kendi fikriniz, kendi görüşünüz olacak, kendi kararınız. Ama şimdilik bu hisseyle alakalı herhangi bir aksiyonda bulunmak bence yanlış olacaktır diyelim. Ve videomuzu sonlandıralım. Tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin.